Tekrar merhabalar. Sanırım günün son videosuyla karşınızdayım. Ee, hepsinin alışveriş videosu olmasından dolayı biraz sıkıntılıyım ama belki aralara bölüp bölüp dağıtırım, bilmiyorum. Yani nasıl yayınlarım onu bilmiyorum ama böyle denk geldi. Ee, bunları gösterdim mi ondan da emin değilim. Eğer gösterdiğimse, gösterdiysem daha evvel çok büyük bir rezalet olacak benim için. Çünkü göstermediğim ürünlerle birleştireceğim bu videoyu. Çok tatsız olacak. Hemen başlayayım. Ne? Sephora indiriminden aldığım e, lüzumsuzluklar ve e, gratis indiriminden, gratis indirimi yok pardon. Gratisten aldığım ihtiyaç alışverişi. Bir parçada H and M var, bir parçada Rossmann var galiba. Hemen H and M'i göstereyim. Şu allığım bende koyu kapaklı olup içi daha kırmızı olanı var. Bu da yeni çıkmış. Ee, işte yeni çıkmış pembeli. Şöyle paketinde. Bundan aldım. Bundan bir tane de size aldım. Önümüzdeki çekilişlerden birinde olacak. Aha, ben çekiliş videosu çekecektim. Belki bundan sonra onu çekerim ya da hafta içi çekerim. İkisinden biri. Bütün şımarıklığım üstümde biliyorum. Ee, Too Faced aldım sadece. Bir tane de fırça aldım. Sephora indiriminden. Biliyorsunuz bin kere görmüşsünüzdür artık. Too Faced Türkiye'den ne yazık ki gidiyor. Bu konuya hiç girmeyelim. Ee, bu benim çok istediğim bir paletti. Ee, bir tane buldum. Natural at Night. Şu paletin kutusu. Paletin kendisini de göstersem tabii çok bombastik olur. Palet de şu. Eski tip olanlardan. Bu Too Faced'in yeni kutuları artık metal oluyor. Bu eski tip olanlardan olsun, hiç problem değil. Renkler ilk baktığınızda şahane gözüküyor. Fakat, e, indirimde bunu elli liraya aldım. Kötü değil ama, e, beni hayal kırıklığına uğratan renkler oldu. Şunlar, şu sıradakiler özellikle, hele şu aşırı derecede dökülüyor. Hatta bir takipçim de bahsetmişti Instagram'da bundan. Farların, üflemeyin, ben üfledim. O kadar çok dökülüyor ki farları göremiyorum. Ee, farların dökülmesi beni çok rahatsız eden bir şey değil. Çok yumuşak olduğunda dökülüyor evet, ama bu dağılıyor. Yani parmağımın üstünde toplanmasını görebiliyor musunuz bilmiyorum ama biraz dağılıyor. Çok şahane bir palet değil gibi sanki. Bir iki kere kullandım. Ama çok kötü de değil. Allah'tan tam parasını vermemişim. O zaman üzülürdüm. Ama yine de aldığım için mutluyum. Bir başka aldığım, şunları bir boşaltayım da ses çıkarmasın çok.
Şu fırçayı göstereyim. Ee, indirimde bu fırçayı buldum. yirmi liraydı sanırım. Tam emin değilim. Pudra fırçası olarak geçiyor. Evet, pudra için de kullandım. Özellikle e, altına fondöten uyguladığınız zaman şöyle şöyle değil de şöyle şöyle pudrayı uygulamakta çok büyük fayda var. Onun için de şu yassı yüzler çok faydalı oluyor. Bu şekil itibariyle de hem böyle daralıyor hem böyle bir ucu sivri olduğu için birçok şeyde kullanabiliyorsunuz ve şu sapının uzun olması da hoşuma gitti. Bir de ayrıca bunun bir kapağı var, şu anda burada değil. O yüzden seyahatlere giderken de yanınıza alabilirsiniz ya da çantanıza atabilirsiniz. Şöyle kontür için şahane, allık için şahane, aydınlatıcı için şahane. Bayıldım kendisine ve çok yumuşak. Kılları da çok güzel. Seviyorum kendisini. Onu aldım. Ee, paketi şu. Bir adet Color Bomb. Şu ruj kalemlerden aldım ki dudağımda var. Benim aldığım renk neymiş? Cor- Coral Pop. Şöyle bir renk, şöyle bir renk. İşte gördüğüm kadarıyla bu kadar sürebildim. Güzel bir tatları var. Rahatsız etmiyor tadı. Fakat ilk sürdüğümde böyle bir şey oluyor. Ne diyeyim, yanma gibi böyle bir tik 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 oluyor dudaklarımda. Ama bir süre sonra geçiyor. Çok kalıcı değil. Çok fazla rahatsız etmiyor. O yüzden de tahmin ediyorum ki bunun bir plumping, yani şişirici özelliği olduğunu vaat ediyor olması lazım. Hani dudaklarımı şişirdi mi? Hayır, öyle bir şey oldu. Ben öyle şeylere fazla inanmıyorum. Ha evet. Most Moisture Plumping Lip Tint'miş zaten adı. Yani öyle olduğunu vaat ediyor. Güzel. Ee, ne kadar da hatırlamıyorum. otuz olabilir. Bir diğer aldığım ürün, kutusu burada. Size göstereyim diye sakladım. Primed and Poreless serisinin toz pudrası, transparan. Bu toz pudralara takmış durumdayım şu sıralar. Hele yazın çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ee, biraz kullanması zahmetli oluyor ama bunları kullanıyorum. Keyifle de kullanacağıma eminim. Esi Batı'nın da severek kullandığı ürünlerden biri diye hatırlıyorum. Esi Batı'nı da çok seviyorum. Seyretmiyorsanız tavsiye ederim. Bir başka ürün. Bunu aldım çünkü e, kışın özellikle çok kullanıyorum pudra fondöten. Aslında yazın da kullanılabilir ama ne bileyim ben çok kullanıyorum yani kışın. E, MAC'inki benim favorilerimden biri ama o bitmek üzere ve pahalı bir ürün. Ha, bu onun yerine geçer mi bilmiyorum ama otuz liraydı. En azından hani bir sefer bunu kullanırım. Bir beş altı ay gidiyor bana. Bazen daha fazla bile gidiyor. MAC bittikten sonra bunu kullanmayı düşünüyorum. MAC'in bitmeden buna başlamayacağım. Bir de benim favori primer'ım şudur. Ee, bunu Amerika'dan almıştım. Türkiye'de de vardı ama bitmişti zaten. Yani bu şeye girmeden evvel bitmişti. Too Faced Prime and Poreless serisinin e, primer'ı bu. Çok çok güzel bir primer. Bunun bir de beyazı var. Bu güya renkli. Ee, Pure diye geçiyor. Bir de bronzerını, yani bronz olanını çıkarmışlar. Bronzunu şeyde bulunca almak istedim indirimde. Çünkü normalde Amerika fiyatı otuz küsur dolar olması lazım. Türkiye'de doksanın üstündeydi ben baktığımda. otuza bulunca almak istedim. Bu bronz olanı tabii ki biraz renk içeriyor. İlk baktığınızda çok korkunç gözüküyor. Bayağı koyu gibi ama yedirdiğiniz zaman bu kadar koyu değil. Özellikle benim yazın kullandığım, zaten sadece yazın şey kullanıyorum. Ee, B B krem ve, e, renkli nemlendirici. Onların ikisinin de rengi biraz açık. Onların altına şunu şöyle sürersem biraz onların rengini koyultabilirim düşüncesiyle bunu aldım. Gördüğünüz gibi çok da kopkoyu yapmıyor. Birazcık bir renk veriyor. Sevdiğim bir ürün olduğu için ihtiyaç bu bittiğinde ya da yazın işte bunu kullanabilirim düşüncesiyle bunları aldım. Sonra Gratis'ten aldıklarım biraz sıkıcı ama yine de paylaşmak istiyorum. Hepsini paylaşmayacağım. Çünkü, e, yani ağda falan görmek istemezsiniz herhalde. Tatile gidiyoruz malum. Böyle elime geldikçe göstereceğim. Bir miktar diş fırçası aldık. Şunları beğendik annemle. Şunları aldık. Ee, Oral-B'nin şekilleri güzeldi valla. Orta olanlar. Ee, kafaları oynuyormuş. Bilmem ne. üç D, e, White Lux, Proflex falan filan bunları aldık. Bir de şunları aldık evde bulunsun diye. Bir de indirimdeydi, üç lira mıydı neydi öyle bir şey. Şu kapaklarını ötekilerle kullanacağız. Çünkü seyahat ederken falan çok pratik alıyorlar. Ben kapağımı kaybettim. Ondan sonra benim, e, vazgeçilmez ürünlerimden biri migren bantlarından aldım. dört paket. Çünkü ikincisi yüzde elli indirimdeydi. Ben bunları kullanıyorum. Tatile giderken de yanımda götüreceğim. Migrenden muzdaripim. Çok kötü bir şey migren. Bunlar tamamen, e, migren ağrısını geçirmiyor ama bir serinlik, özellikle dolapta tutarsanız bir serinlik, bir rahatlama sağlıyor. O migren ağrısı o kadar kötü oluyor ki o serinliğe bile, o şeye bile muhtaç oluyorsunuz. Yani o bile size çok güzel bir şeymiş gibi geliyor. Onun için aldım. Ee, ıslak cep mendili Benri'nin. Elimdeki minik boylar bitti çünkü bir tane kaldı. Bunlar da çok sevimli gözüktü gözüme. Bunları aldım bu sefer. Tweety var üstünde. Bugs Bunny var üstünde. Bu da Bugs Bunny'nin kız arkadaşı galiba. Bunu bilmiyorum. Tanışmadım <laughs> kendisiyle. Kokularını da bilmiyorum. Aldım. on beş tane varmış. Oldukça da büyük gözüküyor aslında. Yani içi havalı ya da böyle tombul gözüküyor. Islak mendillerim bittiği için onları aldım. Ee, bütün alışverişimizi yapınca fağlar üç liraya geliyordu. Annem kendine bir tane fağ aldı. Bir de her zaman kullandığı sekiz çarpı dörtün Unity şu rengini kullanır. Eskiden ben de bunu kullanıyorum. Kokusunu çok severim bunun. Oh, mis gibi kokuyor. Ee, ama ben artık nedir bu spreyli deodorantlardan kullanmıyorum.
Ben ne kullanıyorum? Ben de Rolon kullanıyorum. Ee, bu sefer Rexona aldım. Birincisi indirimdeydi. dört doksan galiba. İkincisi, bu arada sıfırladım. Elimde e, deodorantım kalmadı. E, acilen gidip aldım. İkincisi tatile gideceğim için e, ben Nivea'yı tercih ediyorum açıkçası. Ama o cam şişe ve hani hiç kullanılmamış bir cam şişe bayağı ağır olacak. Kırılma riski de çok diye bu plastik şişede olan Rexona'nın Thermo Active Protection Cotton yazıyor. Bunun herhalde cotton kokusu. Kokusu fena değildi. Bunu aldım. Bir de e, geçen sefer kullanıp bitirmiştim. Nivea Fresh Natural şu sıvı sprey kullandım. Bundan da çok şey kaldım, memnun kaldım. Bunu tatile götürmeyeceğim ama elimdekini bitirdim diye bunu da aldım. Bu da indirimdeydi. dokuz liraya inmişti. Normal fiyatı on dört ya da on beş lira. Başka bakayım gösterebileceğim bir şey var mı? Ee, Selin limon kolonyası almışız. Bu da tatile giderken götürmek için. Bunlar bunlar. Son olarak bir tane Rossmann ürünü var. Göstermeye değecek olan. O da e, şu el kremi Synergy'nin Limited Edition e, Cocoa Berry, Choco Berry pardon. Çikolatalı ve orman meyveli. İlk başta dedim ki yo, çok ağır olur. Çünkü çikolatalı, kakaolu bu tarz kokuların çok ağır olduğunu düşünüyorum. Bu şahane kokuyor. Hiç ağır, yani çok hafif böyle şey gibi, limon kokusu gibi ferah değil ama hakikaten hem çikolata kokusunu alıyorsunuz hem böyle meyve kokusunu alıyorsunuz içindeki böyle vişneli ya da frambuazlı pasta gibi. Vişneli, frambuazlı böyle çikolatalı pastalar vardır. Onlar gibi kokuyor. Muhteşem kokuyor. Biraz zor emiliyor. Çok hani fişt diye çok kolay emilmiyor. Çünkü yapısı biraz daha likit. Ama nemlendirmesi güzel. Ve dediğim gibi çok güzel kokuyor. üç lira doksan kuruş, üç buçuk lira öyle bir şeydi. İşteki el kremim bittiği için bunu aldım. Bunu işe götüreceğim ama önce size göstermek istedim. Kozmetik gratis ıvır kıvır alışverişlerim de böyleydi. Bunları da tekrar torbasına tıkıyorum. Ee, dediğim gibi bir başka videoda söylemiştim. Umarım anlayışla karşılarsınız. Tatile gideceğim için bu videoları nasıl, ne zaman yayınlarım bilemiyorum. Ama elimden geldiğince yayınlamaya çalışacağım. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.